Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Fatih Tosun. Erdiç, biz bugün nereye geldik?
Rami Otopazarı'na geldik.
Evet arkadaşlar, ikinci el Gülcem fiyatları sizler için derleyip toplamaya geldik.
Evet, hoş geldin.
Hemen <laughs> hemen şu Focus'tan başlayalım, gel.
Başlayalım Fatih Bey. Siz anlatın, ben de hemen yandan bir çekim yapayım.
Arkadaşlar video sonuna kadar izleyin. Çok güzel arabalar buldum size. Şöyle göster Erdiç Bey.
Güzel. Kasasını beğendim ama bak gerçekten.
Ya bu Focus'lar çok güzel Erdiç ya. iki bin yirmi üç model Ford Focus kırk bin kilometrede takas olur garantili bir altı dizel yüz on beş beygir en full titanyum paket otomatik vites değişensiz, şurada numarası mevcut. bir milyon üç yüz seksen bin T L fiyatı var Erdiç Bey.
Tamam Fatih Bey, şimdi.
Gel, bir sekiz sunrooflu hibrit var bir tane Toyota Corolla.
Evet.
Bak bunlar çok nadir görülür Erdiç. Şöyle bir göster arabayı detaylı. Hem çelik çatlı hem sunrooflu Toyota Corolla bir sekiz hibrit.
Hala hibrit kullanıcılarından bir yorum görmedim.
Evet doğru.
Geçen çektiğimizde yorumları yazın dedik.
Arkadaşlar bir sekiz hibrit alınır mı alınmaz mı? Lütfen bize yardımcı olun.
Ya kullanıcılar yazsın. Alınır mı alınmaz mı?
Aynen. Gel. iki bin yirmi model ama iki bin yirmi bir çıkışlı Toyota Corolla yüz yirmi bin kilometrede takas olur, yetkili servis bakımlı bir sekiz hibrit Flame X paket. A full paket, içi beş, özellikleri ne yazmış Erdiç orada?
Ne?
Neyse.
X-Pack.
Özel seri yazmış aslında.
Evet.
Değişensiz otomatik vites bir milyon iki yüz bin T L'de bunun fiyatı var Erdiç Bey. yüz doksan dokuz da ben yuvarladım iki yüze.
Tamam. Fatih Bey, bunun piyasası nedir? Ben bilmiyorum, o yüzden soruyorum.
Erdiç şimdi şöyle.
Pahalı mı ucuz mu hiçbir şey diyemiyorum tabii de.
Gel.
Öyle bir şey demem.
Şimdi nasıl biliyor musun Erdiç? Hibritlerde şöyle bir olay var arkadaşlar. Siz de iyi dinleyin. Mesela e, iki bin yirmi biraz önce pazarda çektik, hatırlıyorsun.
Evet.
Biraz daha boyalısı falan vesaire bir milyon yüz bin bandına çekiyorlar. yüz bin, yüz otuz bin bandına. Yani bu aslında sunrooflu olduğu için Erdiç bence biraz daha hem de full paket.
Sunroof mu etki ediyor?
Sunroof etki eder ama araba da çok güzel. Baksana Erdiç. Yani çelik çatlı her şey çok güzel araba.
Çelik jant. Evet.
Yani aşağı yukarı ortalama bak hatta e, gel ah.
Evet, burada da var bir tane.
Bak bir milyon kırk.
Fark nedir? Sunroof yok.
Sunroof yok. Biraz daha boş paket, Dream paket mesela.
Bir de kaç model?
iki bin yirmi bir, o da iki bin yirmi bir çıkışlı.
Ha, evet.
Anladım.
Aa.
Arada ne kadar oynuyor? yüz elli bin lira oynamış arkadaşlar. Sunroof ve dolu paket olmasıyla alakalı.
Hı hı.
Gel bundan devam edelim. Ona da geleceğiz zaten.
Tamam. Megane'dayız. Evet Fatih Bey, siz anlatın, ben devam ediyorum.
iki bin yirmi bir model Megane yüz yirmi bin kilometrede yetkili servis bakımlı bir üç T C yani benzinli arkadaşlar. Joy Comfort paket, değişensiz orijinal otomatik vites dokuz yüz elli bin T L'de bunun fiyatı var.
Tamam.
Gel hemen yanında bir tane daha Megane'ımız var.
Yine Megane.
Aç bak bu renkler hangisi daha güzel diyor renk olarak?
Ben beyaz seviyorum ama sen metalik gri seviyorsun galiba.
Aynen, ben metalik gri seviyorum arkadaşlar.
Tabii bu zevk meselesi.
Aynen.
Ama metalik grisi de güzel. Hani kötülediğimden değil. Aslında metalik gri de beğeniyorum.
Yani ya beyaz, beyaz aslında çok güzel bir renk ama genelde şirket araçları beyaz aldığı için e, halkımızda ön yargı var. Ben o yüzden bak baktığın zaman evet beyaz şu an daha şık ama bu da ekstrem bir ağırlık katmış. Benim gibi ağırlık.
Doğrudur. <laughs> Senin ağırlığın ne lan?
Gel. <laughs> iki bin on dokuz model.
Evet.
iki bin yirmi çıkışlı. Renault Megane elli bin kilometrede yetkili servis bakımlı bir beş dizel yüz on beş beygir taç paket değişensiz yedi ileri otomatik vites bir milyon yüz bin T L'de Erdiç Bey bunun fiyatı var.
Tamam. Tamam.
Yanda gel. Egea'mız var.
Megane'ların her şeyi güzel de biraz işte düşük kalıyor ya yerde. Ben çok seviyorum aslında.
Yani Honda'dan yine yüksek Erdiç. Honda Civic'lerden yine bir tık daha yüksek kalıyor aslında.
Hı hı.
Ya bildiğin piyasa arabası abi.
Ya yok yok her şeyi. Bak kasası güzel.
Bak şimdi.
Motoru güzel ama ya içine binince biraz aşağıda mı kalıyorsun değil mi?
Aşağıda kalıyor evet. Bak Egea bir tık daha yüksek oluyor.
Evet.
O da C segmenti, bu da C segment. Bak bu da otomatik mesela bir altı.
Tamam. Hemen ona da bakalım.
Gel. Oo Erdiç fiyata bak.
Hemen bakıyoruz.
Oo bu fiyat çok uygun arkadaşlar, söyleyeyim size. iki bin yirmi iki model Egea yüz yirmi beş bin orijinal kilometrede yetkili servis bakımlı bir altı dizel yüz otuz beygir. Değişensiz, orijinal, kazasız, otomatik vites, Easy Steel paket. sekiz yüz bin T L'de bunun fiyatı var ve Erdiç sedana göre çok iyi fiyat. bir altı otomatik.
Bence de. Zaten biraz da indirim yaparlar geldiğinde.
Bir de iki bin yirmi iki. Boyası hatası arkadaşlar. Numarayı zaten gösteriyoruz.
Evet.
Oradan hemen sorun.
Üzerinde yazıyor evet.
Erdiç gel. Bu sefer Egea'nın bir üç en çok satan paketi var. bir üç dizel doksan beş beygir. Standart Erdiç çok satar bunlar. Ve rengi de güzel.
Tamam. Füme rengi.
Hangi renk Erdiç?
Füme.
Evet arkadaşlar tam füme renk bir araç bulduk. Aslında füme biraz daha lacivert koyu gibi duruyor Erdiç. Bak o da füme mesela.
Buna bir isim veremediğim için ben direkt füme diyorum.
Aynen gri füme.
Farklı bir ismi var mı bilmiyorum.
iki bin yirmi bir model Egea yüz yirmi bin kilometrede yetkili servis bakımlı bir üç Multijet dizel doksan beş beygir makyajlı kasa orijinal Easy Plus altı artı tablet ekranda gelmiş. yedi yüz altmış bin T L'de bunun fiyatı var.
Tamam Fatih Bey.
Devam ediyoruz. Gel Clio'muz var. Erdiç Bey. Clio'yu bir göster arkadaşlara. Filmden içerisi gözükmüyor biliyor musun?
Aa bu trafikte sıkıntı yaratır mı?
Yani bayağı üç numara film var her tarafta. Önde de film var. Önde yasak aslında.
Çünkü çok, çok koyu bir de.
Önde yasak aslında. Otomatik bu, bu arada. iki bin yirmi iki model iki bin yirmi üç çıkışlı Renault Clio elli dokuz bin kilometrede yetkili servis bakımında bir üç T C Touch paket S-Tronic araç full donanım çelik jant değişensiz otomatik vites sekiz yüz doksan dört bin T L'de bunun fiyatı var Erdiç Bey ama bu cam filmi söktürün alacaksınız arkadaşlar. Çünkü ön camda film tamamen yasak. Görüşü zaten çok etkiliyor.
Ya, yanlar kaç numara ol- olması gerekiyor?
Erdiç yanlar üç numaraya geçmemesi gerekiyor da bununki sanki dört numaraya göre de gözüküyor ama bilmiyorum.
Bu <laughs> Vallahi ben de bilmiyorum artık.
Sen bir bak. Değil mi?
Rakam olarak bilmiyorum. Ama çok koyu. Yani içerisi hiç görünmüyor.
Çok koyu. Erdiç cam tavan sunrooflu i yirmimiz var. Bak bu araba da çok güzel.
Evet. Bu de bu renkte tutuluyor biliyor musun? Nedense bilmiyorum.
Evet. Erdiç buna elit paket oluyor.
Evet.
Gel hemen. iki bin on yedi model Hyundai i yirmi, otuz üç bin kilometrede yetkili servis bakımlı bir dört elit paket, full paket, hatasız, orijinal, otomatik vites, cam tavanlı, dokuz yüz bin T L'de fiyatı var. Aç görüyor musun? Komple cam tavan ve sunroof açılıyor bunda.
Hı hı. Çok güzel o zaman. Eğer öyle bir özellikse yani süper yani.
<laughs> Gel Tayland var. Bunların fiyatları genelde uygun oluyor biliyorsun. Otomatik sedan. Egea mı bu Erdiç? Hangi? Biri bir altı, biri bir sıfır.
Tayland.
Bence de. Tip olarak Tayland da ben olsam Egea'yı alırım ama.
Ya Megane'ın bir değişik versiyonu bu.
Ya tip olarak okey ama bence bir altı dizel otomatik Egea bence bundan daha iyi yani.
Neden?
Bana daha hoş geliyor.
Baş...
Daha, daha C segmenti bu, B segmenti bu, bu sembolün abisi aslında, öyle düşün. Gel.
Hmm, anladım.
iki bin yirmi bir model ama iki bin yirmi iki çıkışlı Tayland. yüz yirmi bin orijinal kilometre, yetkili servis bakımlı bir sıfır T C turbolu doksan beygir tablet ekranlı tam otomatik vites. Değişensiz yedi yüz yirmi bin T L'de bunun fiyatı var Erdiç Bey.
Tamam Fatih Bey.
Devam edelim. Yanda Fluence'imiz var.
Fluence.
Cam tavanlı Fluence Erdiç. Gel.
Evet. Eski kasalar zaten. Bir de bunlar zaten daha üretilmiyor.
Evet.
En son kaça kadar üretildi onu da bilmiyorum.
Çünkü niye üretilmiyor biliyor musun Erdiç? iki bin on beşe kadar olması lazım. Megane'ı geçer diye üretmeyi bıraktılar.
Geçer miydi sence?
Aa, zaten aynı tip. Çok bir ekstrası yok yani.
Doğru.
Gel.
Doğru diyorsun.
Aslında birebir aynı neredeyse, öyle söyleyeyim.
Megane'ın abisi.
Megane'ın kardeş gibi normalde çıktı piyasaya.
Abisi eski yaş olarak.
Aynen. iki bin <laughs> yaş olarak. iki bin on bir model Full Yaz iki yüz altmış beş bin orijinal kilometre yetkili servis bakımında bir beş dizel privilaj dolu paket.
Ha.
yüz on beygir en full paket orijinal otomatik vites beş yüz yetmiş bin T L fiyatı var. Sunroof'u da şöyle göstereyim Erdiç Bey.
Evet gördüm şu an.
Hemen yan tarafta bir tane Toyota Corolla'mız var ama satılmış. Satılmış, satılmış. Arkadaşlar pazar hızlanmış herhalde. Gel, Linea'mız var.
Ya Fatih Bey şey de oldu. Ee, indir, faiz indirimleri de başladı.
Faiz. Evet arkadaşlar, faiz indirimleri başladı. iki buçuk milyonun altı da bayağı böyle e, vadeler falan uzatıldı Erdiç. O yüzden arabalara muhtemelen zam gelecek. Bilginiz o. Zaten her ay düzenli geliyor. Kimse bana düşüyor müşüyor demesin arkadaşlar. Her hafta biz buradayız. Her hafta düzenli beş on bin lira geliyor yani. Değil mi?
Doğru.
Devam edelim gel. Erdiç.
Evet anlat sen Fatih Bey.
Uzaktan izleyicilerime olmasın. Yakından duysunlar beni.
Tamam.
iki bin on yedi model Linea yüz doksan beş bin orijinal kilometrede yetkili servis bakımlı bir üç dizel Multijet doksan beş beygir pap paket Euro beş motor değişensiz kazasız orijinal beş yüz on bin T L fiyatı var.
Ben bu Linea'ya bu parayı vermem.
Yani ben de vermem.
İşin açıkçası.
Gel bir beş ikon Clio en dolu paket.
iki bin on yedi model Renault Clio yüz doksan dokuz bin kilometrede yetkili servis bakımlı bir beş dizel doksan beygir araç en full ikon paket otomatik vites yedi yüz yirmi beş bin T L. Kardeşim.
<laughs> Altını çiziyorum.
yedi yüz yirmi beş bin T L fiyatı var, altı çizelim. Micra kadınların favori arabası.
Biz bunu daha önceden gördük mü sen de pazarda Fatih?
Aç bunlar da çok var ama fiyatı bence bu Micra'lara bu kadar para vermeyin.
Kaç para şu an?
Yani gel kendin bak.
Ya tamam. <laughs> Şöyle bir yandan alayım da hemen söyleyeceğim.
iki bin on sekiz model Micra yetmiş dört bin kilometrede takas olur yetkili servis bakımlı bir iki met seksen iki beygir otomatik vites değişensiz orijinal yedi yüz doksan beş bin T L fiyatı var.
Çok. Çok.
Yani evet arkadaşlar, bence Micra'ya bu kadar para vermeyin. Bu araba özelinde çok piyasası zaten böyle de bence o fiyatlar etmez bu arabalar. Gel Erdinç Bey. bir altı dizel otomatik. bir altı dizel otomatik Egea'mız var. Gel bakalım.
Bulamazsın diyor adam. Kaç yaşında araba diyor.
iki bin yirmi iki model Egea yüz yirmi beş bin orijinal kilometrede yetkili servis bakımlı bir altı dizel yüz otuz beygir otomatik vites orijinal boyasız hatasız sekiz yüz yirmi bin T L fiyatı var. Erdiç. Hatasız boya sekiz yüz mü bedava ya.
Sence bedava değil mi? Fiyatı iyi diyorsun.
Abi bedava ya. Vallahi bedava Erdiç.
Bak bu iyi. Yani bedava demeyelim ama iyi.
Çok iyi bedava. Yani sekiz yüz liraya C segmenti bir altı dizel otomatik Egea hatasız boyasız.
<laughs>
Daha ne olsun?
Daha ne olsun.
Gel. iki bin on dört Jetta. Hiç niye böyle yapıyorum?
Niye yapıyorsun? <laughs> Artık bıktın mı? Ne yaptın?
<laughs> iki bin on dört model Volkswagen Jetta yüz doksan dört bin kilometrede yetkili servis bakımı bir altı dizel yüz beş beygir Highline paket. En full paket yanlı üç boy yedi ileri otomatik vites sekiz yüz otuz bin T L fiyatı var ama bak şurada bir çatlağı var.
Evet. Şöyle ben
Şunu arkadaşlar size gösterelim.
yakından çekeyim. Yukarı doğru gidiyor.
Aynen. Evet Bey devam edelim. Size zahmet olmazsa.
Tabii tabii. Zahmet.
Satılmış. Gel. Bak o Corolla'ya geldik. O bir milyon iki yüzdü videonun başındaki araç. bir milyon kırk bin Elç bak. O arada yüz elli bin lira makas var. Onda sunroof var diye. iki bin yirmi bir model Corolla yüz bin orijinal kilometrede yetkili servis bakımlı bir sekiz hibrit Terrain paket yüz yirmi beş beygir otomatik vites şerit takip otom-, otonom sürüş de varmış. bir milyon kırk bin T L'de bunun fiyatı var. Gel Erdiş Bey, Polo'muz var. Otomatik.
<laughs> Hadi.
iki bin yirmi bir çıkışlı Volkswagen Polo yetmiş beş bin orijinal kilometrede yetkili servis bakımlı bir sıfır T S Comfort Line doksan beygir ilk sahibinden garantili yedi ileri otomatik vites dokuz yüz yetmiş beş bin T L'de bunun fiyatı var Erdiş Bey. Gel yanında bir tane daha Volkswagen Golf'ümüz var bu sefer.
Gel bakalım. iki bin on dokuz model ama iki bin yirmi çıkışlı Golf doksan sekiz binde yetkili servis bakımlı bir altı dizel yüz on beş beygir Comfort Line paket yedi ileri otomatik vites bir milyon yüz doksan bin T L fiyatı var <laughs> arkadaşlar. Erdiş çok komik geliyor gözüme de ondan gülüyorum. <laughs> Gösterdim bir milyon yüz on dokuz bin T L fiyatı var.
Evet.
Gel.
Milyon kaç?
bir milyon yüz doksan bin T L. yüz on dokuz dedik değil mi?
Hey, az önce yanlışlıkla yüz on dokuz dedim.
Gel.
Sonra bizi vururlar.
Passat Erdinç gel.
Yani.
iki bin yirmi iki model Volkswagen Passat yüz on beş bin kilometre yetkili servis bakımlı bir beş D S G şanzımanlı yüz elli beygir hatasız boyasız orijinal yedi ileri otomatik vites bir milyon dört yüz doksan bin T L Erdinç.
Ne gülüyorsun oğlum? <laughs> Piyasası ne bunun Fatih?
Aşağı yukarı böyle.
Böyle değil mi?
He.
Zaten Volkswagen'ler hep yukarıda.
Bak videoyu neyle kapatalım biliyor musun? Döndür bana. Arkadaşlar videoyu neyle kapatalım biliyor musunuz? Bence, bence Mercedes'te kapatalım. C iki yüz D. Gel.
Tamam.
Aç, bizi görüyorsun, ya motorcusu geliyor ya arabacısı geliyor. Arkadaşlar bakın şimdi üzerime üzerime araba gelecek biraz sonra. Beni gören duruyor.
Tamam.
Çok ünlüyüm herhalde.
<laughs> Sen mi?
Cam tavanını gösterelim mi?
Evet çekelim Fatih Bey.
Şöyle bir göster.
Görmüyor.
Gel. Böyle gel Erdinç Bey. Biz olduğumuz yere bereket getiriyoruz arkadaşlar. Olduğum yerde benim bereket biter. Haberiniz olsun.
Tamam hadi bakalım. İnanmadım ama.
iki bin on beş model iki bin on altı çıkışlı C iki yüz D yüz seksen beş bin orijinal kilometrede yetkili servis bakımlı bir altı dizel yüz otuz altı beygir en full paket A M G değişensiz kazasız bir milyon dört yüz elli bin T L fiyatı var. Aç gel şöyle içeri girelim. <laughs> Arkadaşlar pazar böyle. Burası haftanın her günü açık zaten. Söylememize gerek yok. Ve arkadaşlarım görüşmek üzere. Saygılarımla hoşça kalın.